Selamünaleyküm arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftarımızı babaannemgilde açtık. <clears throat> Gördüğünüz gibi annem kaldırdık. Anneme yardım ettim.
Pilav yedik.
Aynen.
Tavuklu pilav. Vallahi babam sarımsak almış gelmiş. O da bir şeyden tavuklu pilavdan da tatlı gitti.
Hep onu yedim zaten ben.
Yeme ye ye doymadık. Yedik yedik doymadık doktor bey.
Annem buraya çay koydu arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Biraz sonra çay içecek. Kaynamış mı anne?
Yok. Hayır mı?
Yeni koymuş annem.
Hı?
Yeni koymuşsun ya, kaynamamış da.
Yeni koydum yani. Sıcak suyla koymadım. Icık ılık suyla koydum. Hayır.
Sıcak suyla koydun mu tadı iyi olmuyor.
Ben bilemiyorum da bazıları biliyor. Ben bilmiyorum. Benim için hepsi aynı. Değişen bir şey olmuyor. Merhaba arkadaşlar. Oğlumun YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs>
Sen de ne diyor ki diyor. Allah.
Canım oğlum ben unutuyorum ya. Vallahi ben yoruluyorum oğlum bu.
Ben de bir şey diyecek sanıyordum.
Şey.
<laughs>
Oruçta da var ya iyice canım benim kesik. Herhalde benim kanım yok.
Dedem böyle acıkmış.
Bir iş yaptığımda yok. Ortada dolandığımda yoruluyorum. Bir şey yok.
Dedem böyle acıkmış, nasıl sinir şey yapıyor, kızıyor bize.
He? Dede, dedem öyle görseler bir daha da şaşıracak izleyicilerimiz.
Kompleks oluyor da.
Sessiz hallem mi ne oldu? <laughs>
Bulaşığı yıkıyor annem.
Arada bir sinirlenince herkes öyle olur. Herkesin içinde var bir sinir, stres. Gözüme de bir şey kaçtı.
Kaynadım yoksa hemen. Ha, kaynamamış. Cızırtı yapıyormuş.
Çayımız, şeyimizi de koyun.
Babaannem süt kaynatmış buraya.
Biz şey yaptık arkadaşlar.
Annem
Kadayıf.
kadayıf tatlısı.
Ben de şey getirdiydim.
Bir de tatlı vardı. Pasta.
Tadına baksınlar diye. Dün akşam yaptıydım. Hakkılarını getirdiydim bunların da.
Çok güzel duruyor. Ben bunları sonradan yapma sanıyordum. Uçlar var ya.
He.
Orayı şey yapmışsın sanıyordum. O da tarifini verince gördüm. Yakaladın.
Ondan sonra anladım değil mi?
Hmm.
Anne.
Hey.
Baba.
Evet.
Ne ördün?
Gördüm.
Hey.
O şeyin açıldı mı ekmeği yiyince?
Ne haplarımı yiyorum ya.
Gözün açıldı mı gözün?
Gözüm açıldı da.
<laughs> Hapar dedim.
Oruç da güzel olur ama anne.
Bereketli oluyor oğlum.
Hmm.
Allah'ım bunun bereketini böyle emretmiş. Akşama kadar sabrediyor. Akşam sana mükafatlandırıyor. Aslında bir yönden çok iyi Ayhan. Çünkü ekmeğimizin, suyumuzun kıymetini anlayabiliyor. Aç kalınca, susuz kalınca. Yani bu bize bir ders gibi bir şey. Orucumuz. Yani elinizdekilerinin kıymetini bilin. Onunla yetinin anlamında. Tatlıyı annem yaptı bu arada arkadaşlar. <laughs> Anne, tatlıyı sen yaptın iyi. He diyor bak.
Sen neyin yaptınız dedim. Paşa mı almış?
Sadece biz şerbetini döküyoruz canım.
Serkan da bak hele zaten hazır diyor. Neyini yaptınız da diyor.
Babam öyle.
Serkan'a hiçbir zaman iyilik bildirttiremedik.
Kes daha kes beni.
<clears throat>
Kesmiyorum zaten ortada.
Dur bakalım. Görünüşü güzel duruyor. Tadına bakacak.
Babaannen yaptı, yar iyi olur. Eski toprak babaanne. Eskiden kadayıf nem var mıydı ki? Babaannene bir sor. Babaanne gençliğinde var mıydı kadayıf?
Sorun.
Yoksa yeni mi çıktı moda de?
Ne olmuş kız?
Yokmuş.
İyi olmuş.
Yok yok denmez.
Yeni öğrenmiş. Çayımız da kaynıyor Ayhan'ım.
62 yaşındayım, yok.
Bak. Yeni mi çıktı anne bu moda?
İçeridekilere bakarım bir daha abilerim ablalarım.
Var da bizim günümüzde yok.
He işte soruyorum.
Ne yoğurdu?
Kadayıf.
İbrahim burada gördüğünüz gibi meşgul. Şöyle babaannem oturuyor.
Evvel dedem getirirdi şöyle iplikle çizili.
Ben onu biliyorum. O
Anne o şey miydi de o? Kadayıf mıydı da değildi o.
Tatlı
şey kız.
Kemal
olurdu.
Kemal Paşa,
Paşa'ydı o.
Ha, Kemal Paşa.
şekerpare.
Şöyle iplikle
He.
Ha, şekerpare.
verirlerdi şeyden, Aksaray'dan.
He.
Getirirdi bizim kayınbaba da.
Ne oldu babaanne?
Vallahi ne olayım, üşüyorum, dizime yine battaniye sarındım, dizim ağrıyor oğlum.
Sıcak tut dizini.
He?
Sıcak tut diyorum.
Soğuktan mı oluyor, sıcaktan mı oluyor? Ben de korkuyorum mu ağrıyor diye. Dedem getir kırayım kuteden diyor.
<laughs>
Vallahi demin diyor ki getir kuteden kırayım kurtul diyor.
Neyi kıracak?
Ayağımı lan. Vallahi demin diyor ki getir kıracağım diyor. <laughs>
Kendi ayağını kırsın.
Bunu gayrı mı olmuş?
Zamanında çok arıyor onun.
Merhaba arkadaşlar, Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gelip
Ramazan nasıl geçiyor? Vallahi bizimki iyi geçiyor.
Hiç saymıyor biz.
Allah sabrını veriyor.
Ben saymıyorum. Saydın mı çok görünüyor adamın gözüne.
Köpek oyunu. Köpek oyunu.
Da gelinin pastası.
Ya işte bak.
Seninkine uymaz ya.
Bak hele bir gelinler pastası böyle olur, koca karılar ki böyle olur.
Abilerim, ablalarım, benim saatimde abonem de doldu.
Nasıl onu da getir.
Sizlere teşekkür ederim hepinizden.
Öyle mi?
Destek veren vermeyenden. Allah hepinizden razı olsun. Yarın
Hani deden niye konuşmuyor hani?
Çıkın çıkın gelin Ayhan'ın kanalına gelin gayrıcıkta yavrum, kuzularım.
Kendimize geliyor.
Bize aileniz bildiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun sizden. Biz bir aileyiz sizinle. Hepinizle.
2-3 güne kalmaz ben de para kazanmaya başlarım abilerim, ablalarım.
Benim çatala bak hele. Benim çatallarım benim gibi. <laughs>
Kibar olacak değil mi sana baba?
Şu çatala bak. Annen kendine koyduğu çatala bak.
Getir bir göster.
Herkesin kendine göre.
İyi bak. Kendine tatlı çatalı koymuş. Bana soğuk tabak çatalı koymuş.
İşte bizimki de öyle.
Çiko baba.
Ve içine de kendine çok koymuş, bana azıcık koymuş bak.
Baba baba baba.
O kestiğinden öyle oldu.
Babam sevmez de aslında.
İko.
Yiyor işte.
İko baba. Baba baba.
Gel otur.
Baba
Çay bardaklar bir.
Baba limon sıkıyor mu seninkine de?
İko baba.
Ama Serkan şunu sen, al sen şunu ye de ben onu yiyeyim. Ben şimdi çok yerim.
Ne var? Ben yiyemem ki.
Bak.
Vallahi yiyemem onu.
Onu ben yerim, ben onu yerim babaanne.
Gel ye.
Gel lan yiyeceksin var.
Al şunu ye, ben sevmem sen elini al. Sevmem onu. Şunlar ne lan?
Baba bir göster bana sıkarken.
İçin mi? Ne oğlum? Ne öyle sıkıyor. Çok güzel oluyor. Baba sen yine sıkıyor mu?
Ay, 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 ay.
Nasıl da yiyor? Hiç mi şekerim çıkmıyor?
Bakayım bir kadayıfına.
Akşam iki tepsi, iki tabak tatlı yedi lan bu.
İyi tamam.
Vallahi bunun şeker istersen bu.
O adamın şekeri kendi gibi akıllı. Seninki deli şeker.
Benimki cık dursun adam tepesini yıkacak. Yemezsen de yıkıyor, yersen de. Bak bak bak.
Buraya düşerim baba.
Nasıl yiyor.
Ben alacağım.
Babam.
İnci bize iyi bir zopa atsalar.
Bu nasıl?
Kaçacak, kaçamam ben de atsalar kaçamam.
<laughs>
Senin zopana ihtiyacım yok.
Kim atacak atsalar diyor mu?
Lafın gelişi.
Birbirimizi düvelim.
O zaman çay çeken görüşürüz.
Karnın doyunca sesi kestin baba.
Çay içiyor ya.
Hani daha içmiyor ki zaten, tatlı yok.
Daha kendime gelemedim ki vallahi. Hapla gitti.
Baban acıkan çok konuşuyor, sonra hiç yok.
Ne diyor o konuşunca?
Kendine eski diyor konuşuyor konuşuyor.
<laughs>
Konuşuyor konuşuyor vallahi. Nereden laf yetiştiriyorsun acıkanlığına? Nasıl iste?
Çok agresif oluyorsun. Niye öyle oluyorsun ki?
Ciğer azızlık.
Vallahi bilmiyorum.
Sanki başka bir adam çıkıyor gibi içinden arkadaşlar.
Şimdi konuşmaya daha canım istemiyor.
Ciğara ciğara vallahi.
Ne istemeye?
Bence gayrı konuşmaya konuşsun.
Konuşmaya
Ciğara içtin mi?
<laughs> Yoruluyor demek ki baba akşama çenem.
Vay uyuyor vallahi.
İyi olmuş mu tatlım?
<laughs>
Kaç puan verdin?
10 puan.
Teşekkür ettim.
İyi.
İyi olmuş vallahi.
Annem diyor, onun arasına nasıl koyuyorsunuz onu diyor mu?
Ne? Onun için diğerleri neydi?
Bütün anne o.
Ne?
Ye bakalım tadına bir bak.
Ben hiç yemedim.
Kek gibi yapıyorlar kek kalıbında önce onu.
Ben hiç yemedim ki bu tatlıyı.
Üstüne de şu
Ye bakalım.
Abi yiyelim ya.
çikolata mı? Ne onu döküyor.
Dün de yemedim bu neymiş
Sos.
Sen ağzının tadını bilsen kahvaltıya kabak.
diye sonra.
Abo.
Serpil'in orada da yemedim, ben yemem.
Duydun mu babam sana ne dedi?
Onunkine neymiş o tatlının adı? Ama nasıl yuttun, evde de yuttun.
Gibi ye.
Kullaş mıymış, kutlaş mıymış o neydi?
Ne kuşlaş mı kuşlaş mı?
Sütlaç şey.
Kullaş.
Babam ne diyor? Sen diyor ağzın tadını bilsen sabah kahvaltıda diyor kabak yiyin diyor.
Şöyle o şey tatlı, şöyle kabı.
Yedi mi bu anneme?
Ben yemedim, hiç yemedim.
Yemedi hiç. Hiç yemedi.
Sütüne yapılır.
He. Geçen yapıyorlar televizyonda.
Onu 2-3 kilo sütüne şey diyecek, ceviz atacağımızsın.
Yine geldi onlar yoğurdu şeyde alışveriş merkezinde. He.
Aynı plastik gibi. Baban akşam yedikçe ben biraz oldum.
Bize yap da yiyelim bana.
Ben.
He.
Ben görmedim de Serpil yapmış, bu yedi.
Babam sevmiş.
Yapan yapan ne var ki? Hazır şey yufka.
Yok ya.
Yufkayla yapıyor. Sütü dök.
Seriyormuşsun, süt döküyormuşsun.
He.
Üstüne şey, ceviz ovalıyor.
Üstüne ceviz atıyor. Ondan sonra da çilekleri dikiyor, süslüyor.
Güllaç diyor ya bu güllaç.
Güllaç işte.
Kullaş işte, kullaş mı kutlaş mı?
Güllaç.
On yine alıyordu torunu. Vallahi ondan alıyordu yine.
O bir tepsi yiyor. Aynı senin gibi gitti yemedim. Ben sevmedim.
Telefonu
Ben sevmediğim şey.
Şöyle bir kameraya bakın da bir ekran fotoğrafı alalım.
Yani onu konuşurken kendini çekmen lazım. Orada çekebiliyor.
Abi.
O zaman iyi olmuyor. Anne sen çıkmıyorsun ama.
Çıkıyor.
Olsun onlar çık.
3.
Sen niye yemeğin elmas?
Tamam.
Çay içeceğim ben, çay onu yedim mi içemem ki.
Bir babaanne.
Abim sesini full kapat.
Şeysi az gelmiş anne şerbeti.
Al babaanne.
Az olmuş ya.
Hmm.
Olmaz.
Çok kaynadı, çoğdu da o.
Nereye gidiyorsun?
Bir de bir.
Çay içerken görüşürüz o zaman.
Bir babaanne.
Ha. Dikdörtgenin kaç tane köşesi vardır diyor.
Dikdörtgen.
1, 2, 3, 4.
Abo.
1, 2, 3.
Evet.
Üçgenin
Annem elektrik çarptı arkadaşlar. <laughs>
Vallahi bir şekilde ağrı girdi.
kaç köşesi vardı?
Ceylan gelir gibi bu neymiş?
5, 3.
Üçgenin.
Baba ne öğreneceksin sen bunu?
Çemberin
Çember mi?
Ne diyor anne sana?
0.
Kıracağım diyor. Ayağını diyor ikiye vereyim diyor.
şeysi yoktu değil mi? Köşesi, kenarı.
Doktor da yalan, bu esas.
Köşesi vardı ama.
Filmi diyor çekmedi diyor o zaman diyor.
Ya dikkatli olun
Film nasıl çıktı
O
bak, şöyle
diyor.
sabah da ağrıyor.
yapabiliyorum bak.
Sileceğim.
Çayımızı içiyor abiler ablalarım.
Kız bana ne diyeceğim ben, bana disen yorurum ben.
Şöyle.
Babam var doktor burada. Kıracağım ayağını.
Şöyle diyor idi vereyim diyor. Kırılsın diyor.
Şöyle.
Öyle etmenin kırılır mı?
Bacağından da kırılmış.
Ayağın hareket yapıyorsun şekli.
Yok.
Sen yap bakalım baba, nasıl yapıyorsun?
Nasıl yavrum şöyle şöyle kalkıyor.
Yap bakalım bakalım nasıl yapıyor.
Ama.
Al.
Anne sen de bir tane daha düşürsen.
Annem de burada İbrahim'e şey öğretiyor.
Yarın kilo kaldıracak şeyim yok vallahi.
Bir yılda kaç mevsim vardır?
Bir yıl 12
Çekilin ha.
Bir yılda kaç mevsim vardır?
diyorum ya. Aa, 4.
Say.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Bir yıl kaç aydır?
12.
Say.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Bir hafta kaç gündür?
Hafta 4, 7.
Bir hafta. Say.
Dedi.
Pazartesi.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Serkan birden göz yaramış mı?
Aferin oğlum. Bir de dörtleri say.
Allah seni oğlanın ya.
4, 8, 12, 16, 20.
Oğlan doğuruyorum diye oturmuş, doğurmuş, doğurmuş, seni koyuvermiş. Bulamaççıymış bir de.
Anne 16, 20 24, 28, 30,
20.
Abasının ilk oğlu bu mu ya?
32,
32.
Ben
36, 40.
Aferin aşkıma benim.
Tamam.
Sıra altılarda.
Dün anneme ne diyor
Beşleri biliyorum.
Altıları bilmiyorum.
kız?
6, 12 onlar ezberleyecek. Senden biz beraber ezberleyecek.
Anneme dün ne diyor babam? Sen ne diyor doğurunca hiç mi uzatmadılar diyor. O da diyor ne bileyim ben 20 yaşında mı doğurdu abam ben de diyor göreyim uzatıp at.
12,
ben nerede görmüşüm
12.
Sen tuzlamışlar mı diyor.
uzatma.
Kafaya bak hey benimki de iyi soru diyor.
<laughs> Şimdi ne diyor ya anne?
Ha babam gibi.
Babama aban ne kadar kırıştı diyor. Sen oğlan doğurdun diye diyor.
Anne, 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 anne. 6, 6, 12.
Ne adam bal baklava yedi bulamaç şimdi ama.
3 daha 18.
3 değil 6 koyacaksın ha 12'nin üstüne.
Baklava yedi bu Baklava diye yedi diye.
6 daha 18.
Bir de gördü baklava.
Ne var sırtım ya.
Bulamaç çalarlardı yeni doğum eden
Tamam.
Anne.
İbrahim sus lan.
kadına.
Sırtım üşüdü.
Bilin mi bulamacı? Elmas sen bilin mi bulamacı?
Sen bana buladıydın Ayhan'ı doğurunca.
Nasıl severim ben onu?
Üstüne de toz biber yapmışmışsın yağına.
Aa, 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 aa.
Ben bilmezdim de o zaman yediydim.
Telefon aldım, telefon aldım, telefon aldım.
Gidin diye ne adam
Var mı elmas çayı?
Yediydim.
Ben onu
Oo,
Elmas ben sana iyi
sevmiyorum.
32. Abla bak şunu.
baktım vallahi bunu doğurunca Ayhan'a.
Vallahi iyi baktın. Ben
Bak.
İyi bak iyi.
bakmadım demiyorum ki.
Sütten osandı çorba, çorbadan osandı
Ya.
Sen bakma.
çay, çaydan osandı bulamaç.
Esnaf.
Ot gel şuradan.
Vallahi
Ama pek kepazeydim Ayhan da Ayhan'a.
Sesini kıs lan bunu. Sesini kıs.
İbrahim de öyle değildim de.
çaydan osandı bir süt aldım, sütten osandı bir.
Yok yok sen annen yanına gitme. Kalk kalk elmas.
Anne araba baksana bir.
Çay içiyorsun baba.
Git kız.
Kalan alımlar.
Açıldı mı gözün? Azıcık konuş o zaman
Al.
Veremeyim.
bizimle. Hiç giderik bak konuşmuyorsan.
Konuşuyor işte.
Kamerayı alınca kızıyor. Niye konuşmuyorsunuz diyor. Kendi de hiç konuşmuyor.
Konuşuyor.
Hani ya hiç konuşma.
Ne bileyim ben siz diyor, demiyorum.
Benden nereye gideceksin yolculuğa?
He?
Nereye yolculuk yapacağım benden?
Aksaray'a giderik.
Hadi o kadar güveniyorsun yani.
He.
Arslan düşman çıkamaz mısın?
<laughs> Ama bak hele Recep İvedik gibi dayak yedirirsen bana nasıl olacak ya?
<laughs>
<laughs>
Hı?
Recep İvedik'e atıyorlar ya.
Serpil'i, aman ne Serpil'i.
Şey,
Serpil beni aldı. Elmas'ın gözlüğünden kırdırlar oralarda.
Yok ya.
güneş gözlüğümü takan giderim.
<laughs> Vurdular mı gözünüzü kırarlar vallahi.
Şey, beyefendi ben camı açar mısınız dille gayrı açarık açar açtığına yumruğu yedi bir olur.
Niye diye vuracaklar gözümüzü lan?
Gürkan gibi araba sürüyor da Gürkan'dan konuşurken polis yanından tokat duruyor.
<laughs> Benden gideceksin küfür bitme yok.
Polis senden konuşurken babama tokat at.
Kendine hakim olacaksan gel benimle.
Götürdüğümü de ben kendime hakim oldum. Sanki birkaç sefer gittik diye nedir?
Gittiniz ha?
Bir kere gittik geldik ya.
Gitti de yapmadık canım.
Yapma. <laughs> İyi de yapmadı.
Ay diyor ellemiş. Vallahi unuttum ben yine kamera video çektiğimi. Kapat ya şunu, olmuyor bu kamera diye.
Ha. Video çektiğin adam unutur mu bunu diyor.
Unuttun sen.
Başka yere geçiyor.
Sen tuzlandığını unutmuşsun. Tuz. Yavrum oy. Halle artık neymişsin, ne biçim adammışsın. Benim ayağı kıracağım. O zaman sen düşün, benim ayağı kırdın mıydı ya?
Ya filan iyiymiş diyor. Sen filandan önce oldun, seninki iyi oldu.
Olmadı ne oluyor?
Ya sen ona da doktora kontrola gidiyorsun.
Babam senin acağına keserse iyi olur.
İnanma yok. Fille diyor, film bozuldu, çekmedi diyor. Öyle baktı diyor.
Ben yavaş
Kökten temizlik yapacak babam.
Ya ben de o zaman burada bitlenmeliydi ya, bitlenir.
Ya nasıl gece yatacak?
<laughs> Gitlenirdi.
Bitlen, Ayhan dedem bitlenmiş değil mi?
Niye bitlersin şeyin yatak odasında duşakabini var.
Ha.
Isıtıcıyı taktırdık.
Daha ne bitlenecek?
Sanki ocak mı yakıp da su ısıtacak?
Bize gidelim.
Sen de kaynatan şey deyip durma. Kendini naza çekip durma.
Ne yapacağım?
Git ya şu iti kalksa diye şey diyor, kalkmıyor da.
Ben şuna bak şuna.
Yok ya ödüm istiyor. Bu gerdan vallahi dikine kalkıyorum.
Anne, dedem aynı şiir kıştığı gibi rüyasında.
Benimle boşuyor, yatıyor kalkıyor.
Söyle, söyle yani.
İyi tamam dışa soğuk ara soğuk diyordu şimdi.
Üşüyor.
Dede, dede nasıl kıştın adamı rüyanda?
Sıcak da. Kimin adamı?
Ankebet.
Ay köpek lan adamı.
Aman bu git onu anlat anlat çocuk korkar gitti.
Gene oğlum git hatırlatıp durma, korkuyorum ben diye dedem geçen.
Lan aslanım şurada yatıyorum, şura boş.
Bak hele. Kendi diyor hatırlatıp durma korkuyorum ben diye.
Vallahi ben de şey diyorum, şura boş, şu taraf yani komple boş.
Ben kardeşim
Çocuk, ufak çocuk sesi geliyor, ağlıyor, duyuyor. Gözüm de açık.
Sen öyle hissediyorsun işte.
He, geri gidiyorum, şöyle uyuyorum, yine başlıyor çocuk ağlamaya.
Allah Allah.
Lan ayak ucumdan böyle kımıldı geliyor öyle hani basar geliyor şöyle.
He.
Öyle geldi.
Aha.
Kara basan işte seni.
Vallahi bak.
Seni Allah basacak.
Lan tutuverdim bunu şimdi ellerim ısırdı.
<laughs>
Vallahi diyorum can inanmıyorsunuz.
Ondan sonra ne gördün lan?
İnanıyor, inanıyor.
Şire çarptım ben elim şimdi şöyle vurdum. O geçirdi.
Adam ama çay içiyormuş burada, görmemiş yere çarptığını.
Bilmiyorum ben canım, ben şimdi öyle görüyorum.
Ne dedin ya? Bağırdın mı anneme?
Çağırıyorum.
Nasıl çağırıyor?
Bağırarak çağırıyorum. Hiç ses yok kimsede.
Hatice diyor.
Adını mı söylüyor?
He.
Ne diyor?
Hatice, Hatice.
Mamanı.
Hatice dedin mi? Hatice yengem aklına gelir.
O şey geçti, gözüm açıldı da bu şurada.
Hatice diyeceğim buna.
Şimdi kız çağırıyorum da niye duymuyor? Dedi ki niye oluyorum da çağırdım, ben duymadım ki diyor.
Ben ne bileyim, ben duymadım vallahi.
Ya vallahi öyle. Çağırdığımı iyi bağırdığımı biliyor.
Senin zor olduğunu bilsem ben kopardım ama duymadım.
Aşkına kalla karabasanlar bazı çıkmış.
Ama kuyruğunu kıydık, ayaklarını da kopardık nacağına.
Tamam, o iş bitmiş.
Görüyor musun? Vurdukça kopuyor.
Çocuk muydu o?
Bilmiyorum çocuk mu şey ya, aynı şey gibi.
O iş bitmiş. Bitirmişsin o işi.
Sıra senin ayağına geldi. Dikkat et lan, ayağına kıymış.
Vallahi bana da diyor. Dün bana
Bak bacağın ısıtıyor senin de. <laughs>
Nacihan'ın
İki sefer oldu bak. Bir burada öyle oldu, bir de öte yanda bu da var. Yine orada da aynı.
Üçüncüye dikkat et baba. Üçüncüye götürür seni korkma.
Sen hepsinin üçünü atlattın Ali abi, bak ona göre.
İki oldu ya, üçü yok.
İki mi? Traving'in üçünü atlattın.
Bir orada, bir orada.
Gelen giden dedemi buluyor ya.
Lan yola çıkıyorsun, araba yatıyorsun, karabasan geliyor.
Allah.
Sen sandalye, en iyisi sandalyede uyu baba.
Dışa çıkıyorsun ceza geliyor. Baba dışa çıkıyorsun ceza geliyor.
Burada da uykuna düşerim diye korkuyorum. Şöyle kafam gidiveriyor.
<laughs> Ayhan buradan hatırlıyor musun? Sandalyede uyuyor, tak dedi kafana kalktı.
Ben dedim ki bana bazen bak ben iyi değilim dedim.
<laughs>
Ben şu anda yatıyorum iki gündür.
Ee,
Gece olmuş, sabah olmuş. Sabah saat 7'de gelmiş. Böyle kafasını uzatmış. Ne arıyordur bana bakmaya gelmiş. O gece mi sabahla kalkmış gelmiş.
anca ayıktı.
Sabah mı olur saat 2:30 3'te yatan adamın anca. Bir dedi kapat kapat dedi <laughs> kapıyı.
Yiyor mu hala?
Bu da kızı ben uyuyacağım dedi.
Nasıl yıkılıyor ya?
Kapat kapat dedi.
Ben sabahdan oturup
Bak baba senin kanalda iyi konuşma dedem.
İyi konuşun.
Ya iki gündür ben de uyumuyorum vallahi.
Seni dede torun yap kanalı. <laughs>
Şurada battaniye şuralarıma çullu vallahi kafamı şeye getiriyorum şuna.
biz sonumuzdayız da.
Oturum da uyuyorum.
Bilmem nereden giderim.
Baba geçen nasıl kanepe açıyordu, nasıl yattın o da?
Sen işte ardına yaslanacak var benim ne bileyim.
Kendini atana baba zor diyor. Ah, <laughs> şöyle kaldırdı. Kafayı bir vuraydım.
Hava kafayı vurmadık ilk.
<laughs> Soğan diyor dedi anne bir defa hatırlıyor musun şurada soğanları? Al sana soğan diyor, al sana soğan diyor. Oruç da o zaman değil yine.
Oruçlu Allah.
Oruç değil miydi?
Ayhan sen daha küçüktün. Baban askere gittiydi. Sen biberonlar dişlerin çıktı biberonun hep şeysini geveliyordun plastiğini. Bir gün babamız <laughs> aldık annemle ikimiz. Çocuğa bir biberon başlığı aldı. Getirmiş şurada babanın en köşesinde şeysi vardı televizyon şeysi dibine koymuş. Baba biberon aldım, aldım liberonu dedi. Liberonu dedi. <laughs> Televizyonun dibine koydum dedi.
Gece.
<laughs> Liberon. Şemsiktir değil mi baba ben de şemsiye?
Ben niye oturamam?
Ha şuraya kırla oğlum.
Oturdum mu yatıyorum ya.
Tamam.
İçer mi çay?
Çay soğudu mu işi bitiyor.
Hani okula gidiyorum. Hoca ödev verdi şunu boyayacaksın diye. Buraya geldim. Hoca ödev verdi. Şemsik boyayacağımızsın dedim ben de.
Şemşik, şemşik. Şemşik.
Babaanneye ne dedin Ayhan? Dondurma yerken?
Kızlar yemezdi dedim.
Annem anlatsa ne dedi?
Vallahi babam bir dondurma almış gelmiş 1 kiloluk. Şuradaydı saygı.
Ayhan küçüğüydü ne o zaman?
Küçüğüydü.
İpuç kadar vardım.
5 yaşında mıydı? 6 mı öyle bir şey. Ben de dedim ki şöyle tabağa koyayım da yo dedi. Bacağın arasına koydu. Ben de şöyle oturuyorum. Hem de bıçakta ben yiyeyim. Yo dedi kızlar yemez bunu dedi. Hastalan hastalan diyor. Daha canım çıkıyor azıcık da ben yiyeyim. Yok. Yedi ayağı bir dondurmayı oturdu. Bir sokum da vermedi kızlar yemez kızlar yemez diyor. Sonra hastalan hastalan diyor.
<laughs>
Sen hastalamadın mı?
Yok.
Bir dondurmayı.
Ben pişmaniye dondurma severdim o zaman.
Allah Allah.
Ayhan ağladır vallahi ben kelime.
Yemezdi lan çocuğu hani şu kadar sütü ısıtırdı anası şurada eşirdi, dökerdi bir diye, dökerdi bir diye.
O zaman şimdi.
İçmezdi ki, telli tele derdi.
Vallahi arkadaşlar çocuklarınız yemek yemeye yerdiyse ne etme.
<laughs>
Çocuk büyüdükten sonra doyuramam diye. <laughs>
Vallahi.
Şimdi biz Ayhan doyuramayıp kilerim dolabım.
Aynı yatıyor. Ebe karı gazi şeyine, kaşığını ver bir. Ebe karı horluyor, çok horluyor. Şey, kaşığın oğlu Enver şiş çoraplarını ağzına basmış.
Ha.
Ebenin. Ağzı açığa böyle. <laughs> Ebe ağzında çorap şöyle dikine oturdu. Fazla yok. Etrafa bakıyor kim bastı diye. Ağzından çıkarıyor. Çorabı.
Hollamaya devam mı ediyor?
Horlamaya yine devam. Bilemiyor ha kim bastınız, siz bastınız diyemiyor. Usulca yatıyor gibi.
<laughs>
Sabahına anla diyorlar da ne zaman diyor, ben niye görmedim diyor ebe. Uyuyor.
Ondan Rusya'da çalıştık biz. Şöyle iskele var şöyle ufak.
<laughs> Baba.
Duvar çekiyor o. Hitok.
Abo duvar.
Yanında bir de Özbek işçisi var. Ona da öğretmiş. Kendi şöyle bir hitok taş koymuş. Oraya oturmuş şöyle yaslanmış. O gazi var ya. O, biz de öteki tarafında suvasını yapıyor onların öldüğü gibi.
Bizim böyle bazen.
He, yukarı çıkmış. Şöyle poşete suyu doldurmuş kocaman. <laughs> Uyuyor şöyle. Uyurken tepesine bir bıraktı. Her tarafı su oldu, uyandı. Aşağı indiler. 4 dolanıyorlardı şeyin ortasında. <laughs> İnşaatta Rusya'da.
Evet.
O önde o arkada. Seni geberteceğim diyor. Keser elini almış. <laughs> O da kaçıyor. Kulevli öldürdük la.
Bu videomda sonuna geldik abilerim ablalarım. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ayhan'ın kanalında kalın.
Bay bay o zaman. Like, abone olmayı unutmayın.
Kapat mı?
Yorumlarınızı bekliyorum.